Cennettir doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle. Öyle bir cennet vatanda yaşıyoruz ki. Ama maalesef bu ülkeyi yönetenler bunun kıymetini bilmiyorlar. Ama zamanla öğrenecekler. Orta bir ilk müzik dersinde hocamız elinde bir müzik enstrümanıyla sınıfa girdi. Tabii o zaman Gaziantep'in ilçelerinden, köylerinden hiç müziği bilmeyen orta bir talebeleri hepimiz heyecanla hocamızın elindeki enstrümana baktık. Hocam dedi ki, çocuklar bunun adına keman derler dedi. Keman, dünya klasik müziğinin en önemli enstrümanlarından birisidir dedi sevgili keman çalan arkadaşım ve elindeki enstrüman. Mügeciğim. Ve bize melodiler çalmaya başladı. Dedi ki bu dünyanın en büyük klasik bestecisi Mozart. Biraz çaldı. Bu dünyanın en güzel klasik müzik bestecisi Beethoven. Çaldı bu Rahmaninov. Ve biz orta bir ilk müzik dersinde dünya klasiklerinin en büyük ustalarını bize hocamız tanıtmış oldu. Kendisi ışıklar içinde yatsın. Ve bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ben profesyonel müzik hayatına atıldığım zaman kendi ülkemin müzikal altyapısını inceleme ve irdelemeye başladım. Benim ülkem, ülkemin müzikleri nasıldır? Bir baktım ki görmeyen gözleriyle sevgiyi ve dünyayı tasvir eden bir Aşık Veysel. İnce ince bir kar yağar fakirlerin üstüne diyen Aşık Mahsuni Şerif. Ah yalan dünya diyen Neşet Ertaş. O zaman kendi kendime şu kararı verdim. Bu saydığım büyük ustalar, bölgesel aşıklar benim ülkemin Mozartlarıdır, Beethoven'larıdır, Rahmaninov'larıdır dedim efendim. Doğru değil mi efendim? Şimdi o güzel usta, ışıklar içinde yatan büyük ustanın güzel bir melodisini sizlere sunuyorum. Gelme demedim mi Merdo? Dönme demedim mi Merdo? Vururlar seni Merdo!